Günaydın arkadaşlar. Şimdi biraz sinirimizi aldıktan sonra videomuzu da çekelim. Dünkü mağlubiyetin tek bir sebebi vardır. Yönetim. Okan Hoca'da hata var mı? Çok var. Bunu haftalar öncesi söyledik. Hocam dedik, yönetimin arkasında durma. Erden Timur'dan sonra seni de yiyecekler dedik. Hatalı hamleler yaptı. Hazırlık maçlarında hiç olmayacak oyuncuları sahaya sürdü. Ama şunu da unutmayalım ki 2 sene şampiyon yapmış bir hocayı rekorlar üstüne kıra kıra bütün iç ve dış sahada kendinden söz ettiren ve o kadar hocayı saf dışı bırakıp tek başına lider olan Okan Hoca'ya hiçbir Galatasaray taraftarının ne küfür etmeye ne Okan Hoca istifa demeye hakkı yoktur. Eleştirebilirsin. Oyun planlaması, yaptığı açıklamalar, iletişim sorunu, bunları hepsini kabulüm. Ama bütün teknik direktörleri saf dışı bırakmış bir hocaya bırakın da bir maç kredisi olsun be. Hak etmiyor mu sizce? Gerçek Galatasaray taraftarı şunu söylemesi lazım. Dursun Özbek ve yönetimi acilen istifa etmesi gerekiyor ama Okan Hocasız. Okan Hoca bu takımın bir değeridir. Erden Timur'dan sonra tek değerimizi de kaybetmeyelim. Hoşçakalın.